Merhaba, ismim Mine Sertsöz. Sizlere elektrik bakım, arıza bulma ve güvenlik dersinin 3. ünitesi olan elektrik makineleri ve kumanda elemanları hakkında bilgi vereceğim. Bu ünitedeki amacımız elektrik motorunu ve elektrik motorunun çeşitlerini tanımak, daha sonra da koruyucu devre elemanları hakkında sizlere kısaca bilgi vermektir. Elektrik motorları hepinizin de bildiği gibi elektrik enerjisini mekanik enerjiye çeviren aygıtlardır. Tüm elektrik motorları temel olarak iki elektromanyetik esasa göre çalışmaktadır. Bunlardan ilki manyetik alan içerisinde bulunan bir iletkenin üzerinden akım geçtiğinde bir kuvvet etki ettiğidir. Bu üzerinden geçen oluşturulabilecek kuvvet manyetik alanın büyüklüğü ve üzerinden geçen akımın büyüklüğü ile doğru orantılıdır. İkinci kuralımız ise manyetik alan içerisinde bulunan bir iletken bir kuvvet uygulanarak hareket ettirilir ise iletken üzerinden bir gerilim indüklenir. Elektrik motorları çok çeşitlidir. Ancak bunları genel bir sınıf halinde toplamak istersek 3 sınıfta toplamamız mümkündür. Bunlar doğru akım motorları, asenkron motorlar ve servo motorlardır. Doğru akım motorlarının şekli en özet şekli de bu şekildedir. Endüktör yani sabit mıknatısların bulunduğu ve duran kısım, endüvi ise hareketli kısımdır. Burada üreteçten üretilen akım fırça ve kolektör yardımıyla iletkenden geçirilerek dönme hareketinin devamlılığı sağlanmaktadır. Doğru akım motorlarını şönt, seri ve compound olarak tanımlayabiliriz. Şöntte kutup sargısı ile endüvi sargısı birbirine paraleldir. Seride ise tahmin edebileceğiniz gibi seridir. Compound'da ise stator sargısı seri ve şönttür. Doğru akım motor yapısında biraz önce de gördüğümüz gibi endüvi, hareketli kısım, endüktör, sabit kısım, yatak motorun olduğu kısım, kapak, motorun kapağı, fırça ve kolektör bulunmaktadır. Fırça ve kolektör ark oluşturabileceği için doğru akım motorlarının dezavantajlarından birisidir. Asenkron motorlar. Asenkron motorların çalışmaları sırasında elektrik arkı, fırça ve kolektör olmadığı için meydana gelmez. Ayrıca diğer elektrik makinelerine göre çok ucuz ve çok verimlidir. Yaklaşık %90 bir verime sahiptir. Bu özelliklerde asenkron motorların çokça tercih edilmesine sebep olur. Asenkron motorları iki sınıfta toplamamız mümkündür. Bunlar rotor sargılı asenkron motorlar, diğeri ise sincap kafesli. Artık rotor sargılı asenkron motor neredeyse hiç kullanılmamaktadır. Asenkron motorların yapısı solda gördüğünüz resim statoru işaret ederken sağdaki döner kısım rotoru işaret etmektedir.
Asenkron motorlarda kayma. Senkrondaki döner manyetik hızı NS ile ifade edersek ve rotorun hızını da NR ile ifade edersek şöyle bir formül elde etmemiz mümkündür. Senkron döner manyetik hızı eşittir 120 F bölü 2P. Buradaki P çift kutup sayısını tanımlamaktadır. Yani 4 kutupluysa P yerine 2 yazacaksınız. 6 kutupluysa 3 yazacaksınız. Bu şekilde ifade etmektedir. S'yi de yani kaymayı da NS eksi NR bölü NS şeklinde ifade etmek mümkündür. Asenkron motorların yıldız ve üçgen bağlantıları şekillerde gözükmektedir. İlki yıldız bağlantıyı ifade etmektedir. Diğeri ise üçgen bağlantıyı ifade etmektedir. Servo motorlar endüstride hız, konum ve tork ayarlarının hassas olarak yapıldığı yerlerde kullanılmaktadır. Doğru akım ve alternatif akım servo motorlar kullanılmaktadır. Yapıları bir motor bulundurmanız gerekiyor. Bir de enkoder, mil kodlayıcıyla kullanılmaktadır. Esnek ve kolay biçimde kontrol edilebilmesi için de bir servo sürücüsü gerektirmektedir servo motorlar. Bu yüzden biraz maliyetlidir. Kumanda ve koruyucu elemanları geçecek olursak, sigortalar. Sigortalar normalde iletken fakat aşırı akım üzerinden geçtiğinde içinde bulunan maddenin erimesiyle devreyi açan devre elemanlarıdır. İşte yangınlardan korumak için, aşırı akımdan korumak için, cihazları korumak için sürekli sigortalar kullanılır. Çokça karşımıza çıkan bir devre elemanıdır. Termik aşırı koruma rölesi nedir? Elektrik motorlarını aşırı akımdan korumak için yapılmıştır. Aslında yapı olarak sigortalara benzemektedir. Fakat biraz daha büyük boyutlar, yani yüksek akımlarda kullanılmak için tasarlanmıştır. Butonlar nelerdir? Fiziksel bir kuvvet uyguladığımızda konum değiştirirler. Start butonu, stop butonu, iki yollu jog butonu kullanılmaktadır. İki yollu jog butonundan kastımız mesela konum starttaysa bastığımızda stop'a geçiyor veya konum stop'taysa bastığımızda start'a geçen butonlardır. Sinyal lambaları devrenin durumu hakkında bilgi verirler. Bunlar genelde şeylerde de kullanılırlar, panoların üzerinde de kullanılırlar. Röleler nedir? Küçük güçteki elektromanyetik anahtarlara biz röle diyoruz. Elektromıknatıs, palet ve kontaklar olmak üzere 3 kısımdan oluşuyor. Ve çok fazla röle çeşidi olmakla birlikte en bilindikler solid state röle ve zaman rölesidir. Kontakların ark oluşmalarına sebep olduğu bilinen bir gerçektir. Açıp kapatılırken çünkü bu tarz arızalarla karşılaşmak mümkündür.
Kontaktörler, yüksek güçlü elektromanyetik anahtarlara biz kontaktör diyoruz. Yükün gücü önemlidir bunların seçiminde. Normalde açık ve normalde kapalı kontak sayısı önemlidir. Ve bobinin çalışma gerilimine bakılarak seçilir kontaktörler. Sınır anahtarları nedir? Hareket halindeki mekanik sistemlerin konumlarını temaslı olarak algılanmasında kullanılan bir anahtardır. Sensörler. Sensörler günlük hayatımızda çok çok kullanılan fiziksel ve elektriksel büyüklükleri kumanda sistemlerinin algılayacağı ve kullanabileceği sinyallere dönüştüren bir kumanda elemanıdır. İşte endüktif sensörler, kapasitif sensörler, manyetik sensörler, optik sensörler. Optik sensörleri hepinizin bildiği gibi günlük hayatımızda sıkça kullanmaktayız. Bu tarz kumanda elemanlarında veya başka elektronik cihazlarda biz başlıca arızaları sınıflandırmak istedik ve dolayısıyla gözümüze çarpan şu arızalar oldu. Mekanik arızalar, yatakların bozulması, motor milinde eğilme, motorun bağlı olduğu sistemdeki arızalar, motor kapaklarındaki dengesizlikler, elektriksel arızalar, sargılar arası kısa devreler, bu çokça meydana gelmekte. Sargı ile gövde arası kaçak olması, gerilim düşümünün fazla olması, bu biraz şebekeden kaynaklanan bir problem. Motor kumanda devresinde oluşacak arızalar ve kumanda devresi arızaları. Burada anlatacaklarım sona erdi. Diğer ünitelerde görüşmek üzere.